Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Lite oynayacağız. Arkadaşlar, P U B G Mobile'i biliyorsunuz. P U B G Mobile Lite, P U B G Mobile gibi ama daha değişik silahların ve daha değişik modların olduğu oyundur. Arkadaşlar, P U B G Mobile'e giriliyor. P U B G Mobile mobil bilgisayarlarda, telefonlarda ve tabletlerde rahatlıkla ve eski sürüm, eski bir telefon veya eski bir sürüm olmadığı sürece rahatlıkla oynanabilen bir oyun. Arkadaşlar, P U B G Mobile Lite, e, P U B G Mobile'in yapımcıları dışında ve e, başka bir şekilde yapılmış bir oyun. P U B G Mobile Lite'ı P U B G Mobile'den uyarlayarak yap yapan kişi e, P U B G Mobile yapımcısının arkadaşıdır arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi oyuna gireceğiz. Arkadaşlar, YouTube kanalına abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. yüz bin abone olunca hem e, Brawl Stars oynayanlara iki kişiye Brawl Pass, P U B G oynayanlara veya P U B G Mobile oynayanlara iki kişiye P U B G, P U B G Mobile'in yani Battle Royale yani Royal Pass alacağım arkadaşlar. Pardon, sesim gelmedi orada. Royal Pass alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, e, bu da üçüncü videom arkadaşlar. Ve üç videonun hepsini de size tanıttım arkadaşlar. üç videonun hepsini size tanıtarak anlattım ve başlıkları hep şöyleydi. Mesela oyun Hido Online'ı tanıttım ve oynadım. Free Fire'ı oynadım ve tanıttım. P U B G Mobile Lite de öyle oldu. Bilmeyenler için. Ama bundan sonraki videolar normal e, başlıklı olacak arkadaşlar. Tanıtma bitecek arkadaşlar. Zaten çoğunuz P U B G Mobile Lite'ı biliyorsunuz. Arkadaşlar, şu an giriyor.
Arkadaşlar bu arada e, benim internetim şu an çok kötü olduğu için geç giriyor, yoksa hızlı girer arkadaşlar. Bakın şu an arkadaşlar maça gir... Ha, ben doğru maça girmiş. Arkadaşlar şu an benim bir yerim var arkadaşlar. Şurası. Vista arkadaşlar. Vista. Arkadaşlar oradaki lootlar çok güzel ve işaret fişeği çıkıyor arkadaşlar. Oraya gitmenizi tavsiye ederim. Şu an ben oraya gideceğim. Arkadaşlar bakın şu an atlayıp gideceğim oraya. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi gidiyorum. Arkadaşlar bu arada uçak mesafenize göre dikkat edin arkadaşlar. Uçak mesafeniz çok uzaksa gidiş yapmayın. Mesela benimkisi yetmiş kişi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir adam indi listeye. Hemen buradaki evlere girip adamı öldüreceğiz. Arkadaşlar şu an oyun kasıyor. Heh, güzeldi. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi elli dokuz kişi var. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi maç kendi kafayı yedi arkadaşlar. Tamam. Şuraya gideceğiz. Ölür mü ölürüz. Başımıza bela almayalım. Bakın arkadaşlar oyun şu an çok takılıyor. Gördüğünüz gibi çıkamıyorum zaten. Ah, arkadaşlar güzeldi. Biraz daha iyi arkadaşlar şu an. Ne oluyor ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi adamlar sıkıyor. Çok sessiz. Bakın adamın kilimi çaldı mesela. Çaldı mı çalmadı? Çalmadı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim Arkadaşlar ben Vız ya Vista diye gideceğim. Vista diye okunuyor yani. Vista diye okunuyor ama Vista yazmışlar herhalde. Arkadaşlar burada büyük ihtimalle adam vardı. Siz de gördünüz inerken. Arkadaşlar gördüğünüz adam bakın araba gidiyor. Neyse arkadaşlar ben arkadaşım gitti zaten, ben de şey, şey yapayım. Hemen eşyalarımı toplayayım toplayayım. Arkadaşım adamla çalışırken ben de loot yapayım arkadaşlar. Arkadaşlar bak adam burada. Ama ben adama karışmayacağım şu an bakın. İyi izleyin bakın, bizim adam savaşıyor. Şimdi adamı kurtarmaya gideceğim. Bakın şu an adam iyiydi.
Enemy down.
Ne olurdu benim? Neyse arkadaşlar bu videomuz da bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi zaten yedi dakika oldu. Bakın arkadaşlar arkadaşı varmış adamın yanında. Bizim adam bizim adam salaklık yaptı. Arkadaşlar bu seferlik böyle olsun. Sizi, sizden çok özür diliyorum. Adamın tek olduğunu düşünüp daha çıktım. Pardon.